BNS Gıda bünyesinde faaliyet gösteren Sushiko'dan yapılan açıklamada, saldırının ardından gerçekleştirilen incelemeler sonucunda müşteri isimleri, soy isimleri, iletişim bilgileri ve sipariş detaylarının sızdırıldığı tespit edildi. Şirket yetkisiz erişim sonucunda bazı müşteri bilgilerinin sızdırıldığını doğrularken, yaşanan sızıntının ardından güvenlik önlemlerinin artırıldığını ve kapsamlı bir inceleme başlatıldığını duyurdu. Şirket yetkilileri ihlalin tespit edilmesiyle birlikte siber güvenlik uzmanlarıyla işbirliği yaparak olayın boyutunu detaylı şekilde araştırdıklarını ve sistemlerindeki güvenlik açıklarını giderdiklerini belirtti. Ayrıca benzer durumların tekrarlanmaması için ek güvenlik önlemlerinin hayata geçirildiğini duyurdu. Kredi kartı bilgilerinin şirket sistemlerinde saklanmadığının vurgulandığı açıklamada herhangi bir finansal risk oluşmadığına dikkat çekildi. Sushiko, müşterilerine dolandırıcılık girişimlerine karşı dikkatli olmaları konusunda uyarıda bulundu. Şirket özellikle şüpheli e-posta, SMS veya telefon aramalarına karşı temkinli olunması gerektiğini hatırlatarak kendilerini Sushiko yetkilisi olarak tanıtan kişilere karşı tedbirli olunmasını tavsiye etti. Veri ihlalinden etkilenen müşterilerin detaylı bilgi alabilmesi için özel bir destek hattı oluşturulduğu bildirildi. Şirket müşteri memnuniyeti ve güvenliğinin en büyük öncelikleri olduğunu belirterek yaşanan olaydan ötürü özür diledi ve gerekli tüm tedbirlerin alındığını vurguladı.